Hocam bu ne? Hoca bana okula yeni geldim hemen soru mu soracaksın ya? Kaçınılması gereken minimal tuzaklar ve engellerle oyun boyunca pasta yürüyüşü. Ne diyelim? Kolay diyelim ya, bu ne? Hocam ne istiyorsun benden ya? Aa, bu kim? Ayşe. Hocam ya. Hoca uyuyor. Şşt. Hoca uyuyor, kaçalım mı? Ne oluyor, bir dışarıya bakalım. Oturalım mı bir buraya ya? Abo, sen bunu aldık, hocaya at. Hocanın kafasına atacağım lan bunu. Hoca! Mr. Prickle'a girmeye ne diyor ya, izlenmeden kaçma. Kaçmamız lazım. Lan zil çaldı. Zil ne çaldı? Kapılar, kapı nerede, kapı nerede? Kaçalım, gel Ayşe. Dur dur dur. Aa, ben biliyorum yolu. Bak bunu alacağız. Bunu buraya koyacağız. Ve kaçtım ben. Şşt, gelin Ali. Ali gel. Oo, okuldan kaçıyoruz. Bu nasıl okulmuş ya? Hocam bıkmıştım dersten. Şimdi okuldan kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Var ya, hoca uyudu. Bize bir şey öğretmiyor. Bir de canım sıkılıyordu. Eve gideceğim. Hadi hızlıca evimize gidelim. Evlerde oyun oynayacağım. Bayağı ders yaptık ya bugün, yeter. Lan nereye gideceğim? Hayır. Hayır. Ali gel buraya. Oo, aşağıda tuzaklar var. Okuldan kaçmak için bu yolu mu tercih etmem lazım ya? Neyse, galiba bu düğmeye basacağım. Aa, şimdi anladım. Hoppa, dur dur. Uhu, başardık be. Okuldan çıktık mı? Dur, okuldan çıkabildik mi ya? Ya ne kadar büyük okulmuş. Aa, asansör düğmesi burada. Koş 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 koş. Hoppa, hadi. Bu ne ya böyle? Bu nasıl okulmuş? Arkadaşlar düşünsene, böyle bir okula gidiyorsunuz. Kaçmak için. Bu Allah, bu ne?
Yeniden doğuş. Hayır, yeniden doğuş değil. Şimdi galiba bunu alacağız. Bunu buraya koyduk. Şimdi bunu aldık. Buraya çıkalım. Hayır, daha çıkamıyoruz. Bir de bunu alalım. Çıkmak istiyorum okuldan ya. Acıktım bir de. Bir de acıktım ya. Hadi çık lan. Aa, çıktık. Burası neresi? Ya okula geri dönsek mi ya? Bu yol çok uzun geldi bana. Hocayı duyuyorum. Hoca nerede? Hoca orada bir yerde. Aa, dur. Aa, çıktık. Aa, evet. Bak hoca burada. Hocam. <laughs> Bizim masada da orada. Çıkmamız lazım. Nereden çıkacağız? Koş eve koş. Hayır. Hoca geliyor. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Hocam dur. Hocam dur. Hocam dur. Kamera var. Hocam yapma. Hocam. Hocam. Hoca geliyor. Hayır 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 hayır. Spor salonu. Hocam ders başladı. Derse gitsen. Allah'ım kaç. Kaç. Açamıyoruz. Hayır hoca arkamızda. <laughs> Hoca. Lan. Hoca geliyor. Kanki kapı. Aa, burada anahtar. Anahtarı buldum. Al anahtarı. Hoca hayır. Hocam ya eve gideceğim ben. Bir daha gelmeyeceğim. Sen kendi dersini kendin yap. Hayır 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 hayır. Hayır. Koş. Hoca hoca. Allah hocaya bak. Hoca. Sonunda kurtulduk arkadaşlar hocadan. Hoca bize vuracaktı, hep bize vuruyor. O yüzden zaten kaçmak istedim. Bir de dersi de çok sıkıcı ya. Neyse kaçalım haydi. Hocam öyle olmaz ama. Böyle gidelim. Hoppa. Hoca var ya bizi bayağı korkuttu ya. Ne diyorsunuz? Hoca sopayla bizim arkamızdan geldi. Uykudan kaldırdık. Öyle yatıyor ama ya. Bütün ders yatıyor. Uyuyor, biz parayı alıyor. Öyle olmaz hocam. O zaman biz de eve gideriz. Dur. Bunlar tehlikeli olabilir. Hemen bir buraya gidelim. Hop. Burası da eğlen... Aa, sen kimsin? Yine arkadaş edindik. Oy, iyi atladık. Burayı da yaptık. Süper. Haydi devam devam.
Açmak için bir gol at. Gol mü atmamız lazım? Oo, süper oyun. Basketbol hocamız bize öğretti. Oo, hoca. Hoca orada. Hoca niye? Hocam dur ya. Hoca yapma, hoca yapma, hoca yapma. Hayır. Hoca geliyor. Koş. Hocam hayır. Hayır lan. Kafeterya. Hoca zil çaldı ya. Yapma, arkamda gelme. Tuvalete kaçacağım. Tuvalete gelemesin. Tuvalet. Tuvalet yasak. Tuvaletim geldi. Hocam lan tuvaletim geldi lan. Hoca ne yapıyorsun ya? Hocam tuvaletim geldi. Ne istiyorsun benden ya? Sapık mısın? Sapık mısın lan? Allah Allah. Tuvalete gidiyoruz. Hoca geliyor ya. Öyle olur mu? Koş koş tuvalete koş. Hangi tuvalet? Aa orada. Gördüm. Hoca geliyor lan yine. Hoca ne oldu? Ha? Biz yakalayamıyorsun. Geç geç iş başına. Hadi hadi hadi. Allah Allah bizimle uğraşıyor ya. En sevmediği öğrenci biziz. Hep bizimle uğraşır. Topu alıyoruz, ne yapıyoruz? Orayı mı atacağız? Oo, süper attık. Koş hemen hemen koş. Şimdi burayı bir geçelim. Hoca bayağı bizi korkuttu ya. Oo, buradan dikkat dikkat. Burayı başaracağız ama. Burayı başarırız. Ve aa dur, nereye gideceğiz? Oo buraya. Hayır, çıkamadık. Sağ mı sol mu? Galiba sağa. Ya yine mi aşağı ineceğiz? Yine hocaya gitmeyelim de nereye gidersek gidelim ya. Eve gitmemiz lazım. Bir daha bu okula gitmeyeceğiz. Bugün ilk günümdü. Arkadaşlar ilk günümdü ama hocayı gördüm. Başka okula gitmek istiyorum ya. Aa, kantine geldik. Gelin bir şey alalım mı? Ver bir içecek. İç iç. <gasps> Lan! Turbo geldi. O hop. Atla kardeşim. Atla oğlum. Atla. Oo, hoppa. Sakin. Yetiştik. Yedi. Hayır. Öldük. Öldük ama yaşıyoruz. <laughs> Haydi. Böyle. Oo, hayır. Ama enerji içeceğini içtik, o yüzden gücümüz var, ölmüyoruz hemen. Hayır. Olamaz. Şimdi bu sefer başaracağım ama haydi. Haydi.
Gel böyle. Hoppa. Aferin. Aferin. Yo yapma. Yine buradayız ya. Bu ne oluyor? Haydi. Başaracağız. Eminim başaracağız. Haydi bu sefer. Hocadan daha fazla burada korktuk ya. Hadi. Süper. Süper. Başarıyoruz. Ve galiba başardık mı? Burası bir bitmiyor. Hoppa. Hoppa. Dur buraya gideceğiz. Aa zil yine mi ders? Ana salonlar. Gelin buraya geçelim. Ana salonlara. Hoca ya yeter ya. Hocamla yarış yapacağız. Hocam bak yarışı kazanırsam. Bak hoca yarışı kazanırsam. Eve giderim. Eve gideceğim. Lan ne oluyor? Hoca böyle olmaz ama ya önden gittin. Seni çakal vay. Bak hoca seni geçiyorum bak. Woohoo! Hoca ne oluyor? Lan geçtim. Oo oğlum ne oldu ya? Yere düştüm. Hocam ya beni dışarıya gittin ya. Olur mu böyle? Ama seni yeneceğim bak seni yeneceğim. Hadi hızlıca sür hızlıca sür. Bu hoca gerçekten bir psikopat. Bir rahat bırakmadı. Hoca seni geçiyorum. Arabamı ne vuruyorsun? Oo geçtik. Haydi. Daha hızlı olmamız lazım. Hoca arkamızda var ya. Uhu. Bakalım hoca nerede? Hoca baya yakın. Hocam hayırdır? Hoca geliyor ha. Hoppa! Geçiyoruz evimize mi? Burası neresi? Gir içeriye. Kazananlar haydi. Ben kazandım. Evet. Sen var ya sen. Çok kötü hocasın ya. Sen var ya çok kötü hocasın ya. Gel kafana böyle bir vurayım. Süper be süper. Hadi eve. Aa eve gelemedik mi daha? Eve ne zaman geleceğiz ya biz?
Hadi böyle bir yukarıya bir tırman. Evimi özledim ya. Hayır dur. Bu hoca var ya bizimle uğraşıyor. İlk günden beri bizi sevmedi galiba. Hop sakin. Sakin. Böyle bir geçelim. Şimdi. Burası ne? Aa, evim ora. Yoksa yine mi hoca var ya orada? Orada bir şey var. Galiba okuldan. Bu ne lan? Hocam seni sakızla. Gel lan buraya hoca. Gel lan buraya hoca. Seni oraya alacağım seni. Gel lan buraya. Sakız ye hadi, sakız ye hadi hadi lan hadi. Oo, hayır. Kızgın nişancı gel buraya. Hadi hocam gel buraya, göreceksin. Oo, hayır. Hoca her yerde yendim seni. Hocayı da patlattık, artık bu okul yok. Artık böyle bir okul yok. Otobüs geldi. Hayır. Otobüs geldi mi? Otobüse binip gidelim. Haydi. Hoca sen var ya sen. Şimdi şoför oturduk buraya. Sür hadi otobüs. Hoca kim bağlım hoca. Lan bu otobüs kendi kendine sürüyor. Haydi. Hoca var mı arkamıza bakalım. Yok, hocayı yendik. Hadi sür bizi istediğimiz yere. Hoppa, orası evimiz mi? Bakın atlayınca arkaya gidiyorsun gerçekteki gibi. Oh be. Çok zor bir okul günüydü arkadaşlar ama galiba başardık. Çıkar bizi kardeşim. Burası neresi? <gasps> Ve başardık. Sonunda be. Arkadaşlar okuldan kaçmayı başardık bugün. Hocamızı hiç sevmedim ben bugün. Ama daha çok kaçacağımız yer var Roblox'ta, onları göreceksiniz. Ama eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.